Merhaba arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek sohbetimize başlayalım. Bu videoda hangi konular hakkında zikir ve dua terkiplerinden konuşacağız hemen sayıyorum. Hastalıklara şifa bulmak için, ailede huzura kavuşmak için, hayırlı bir evlilik yapmak için, düşmanlardan kurtulmak için, hayırlı bir haber almak için hangi esmaları nasıl terkip düzeniyle yapacağız tek tek anlatacağım. Hastalıklara şifa bulmak için dedik. Eğer ki bu durumlar sende varsa dikkatli dinle. Sürekli yorgunluk ve halsizlik hissi, enerjisizlik hissi yaşayanlar, kronik hastalıklarla mücadele edenler, migren, tansiyon, şeker ve benzeri, iyileşme duası arayanlar, psikolojik sıkıntılar yaşayanlar, depresyon, anksiyete, iç huzuru kaybedenler, ameliyat sonrası iyileşme sürecinde olanlar veya hızlı toparlanmak isteyenler, çocukları hasta olan anne babalar, ebeveynler, Allah'tan evlatlarına şifa bekleyenler, bağışıklığı zayıf olanlar, bedenin güçlenmesini isteyenler, ruhsal olarak bitkin ve hayata karşı isteksiz hissedenler, içsel direniş yaşayanlar, Ya Muhyi esmasının zikir ve dua terkibine hemen başlayabilir. Ya Muhyi esması hayat veren, dirilten ve can bağışlayan anlamına gelir. Bu ismi şifa niyetiyle zikredersen hem bedensel hem de ruhsal hastalıklardan arınmış olursun. Bu niyetle, o halde hastalıklara şifa bulmaya vesile olması niyetiyle on dört gün boyunca her gün Ya Muhyi esmasını çekin. on dört gün boyunca her gün on bir kere Yunus suresi elli yedinci ayeti okuyun ve her gece yatmadan önce açıklamaya bıraktığım duayı yapın. Ayeti de açıklama kısmına bıraktım. Dualar uzun olduğundan açıklamaya bırakıyorum. Çünkü oradan almanız ve kopyalamanız daha kolay olur düşüncesiyle. Ya Muhyi esması hem fiziksel hem de ruhsal şifayı talep etmek için güçlü bir kapıdır. Tabi her şeyde olduğu gibi zikirde de istikrarlı ve içtenlikli olmak çok önemlidir. Sıradaki esma, ailede huzur ve düzenin sağlanması için okuyacağımız Ya Kayyum. Hangi aile içi huzursuzluklarda bu esmayı okuyabiliriz? Eşinle sık tartışan bir birey, evdeki iletişimin sağlanması ve anlayış ortamının oluşması için, çocuklarıyla anlaşmazlıklar yaşayanlar ve zorlanan ebeveynler çocuklarını sevgiyle yönlendirebilmesi için, ev içinde genel bir huzursuzluğun hakim olduğu bir aile, manevi dengenin yeniden kurulması için, Aile içinde geçim sıkıntısı yaşayanlar Allah'ın Ya Kayyum yani düzen ve destek veren ismine sığınması için, yakınlarını kaybetmiş ve dağılmış bir aile yapısı varsa yeniden toparlanmak için, hep anne babalar için konuşuyoruz ama ebeveynleriyle anlaşamayan gençler de var elbette. Evde sevgi ve denge ortamının oluşması için çoğu insanda olan akrabalar arası kırgınlıklardan olan bir aile, evdeki bağların kuvvetlenmesi için Ya Kayyum esmasının zikir terkiplerini yapabilirler. Ailede huzura vesile olması niyetiyle on dört gün boyunca her gün Ya Kayyum esmasını çekin. on dört gün boyunca her gün on bir kere Ayetel Kürsi'yi okuyun ve her gece yatmadan önce yine açıklamaya bıraktığım duayı yapın. Ya Kayyum zikriyle ailede duygusal, manevi ve iletişimsel anlamda güçlenmeye niyet edilebilir. Aileyi ayakta tutan, sevgiyle bir arada tutan Allah'tır. Bu esmayla o dengeye yönelmek kalpleri birleştirir. Üçüncü esma, evlenmek isteyenler için Ya Vedud zikri ve dua terkibini evlenmek isteyen ama bir türlü doğru insanla karşılaşamayanlar kalben hazır olup hayırlı bir eşle, hayırlı bir eşe vesile olması için ailede evlilik konularında baskı yapan genç kardeşlerimiz kalbinde huzur duyacağı kişilerle tanışması için, görüştüğü biriyle ciddi bir ilişkiye adım atmak isteyenler karşılıklı sevgi ve anlayışla güzel bir başlangıca başlamak için, evlilikten korkan ama aslında yuva kurmak isteyenler kalbine güven, cesaret ve sevgi gelmesi için, daha önce gönül kırgınlıkları yaşamış olanlar yeniden sevebilmek ve sevilmeye layık olduğunu hissetmesi için okuyabilirsiniz. Günümüzde maddi ya da manevi olarak birçok genç bundan, evlilikten korkmakta ve endişe etmekte. Bana da bununla ilgili hayırlı bir evlilik yapmak için nasıl bir dua etmeliyim, nasıl dua terkipleri var, zikirler var diye birçok mesajlar ve sorular gelmekte ve elimden geldiğince ben de bu konularda genç kardeşlerimize ve evlenmek isteyen kardeşlerimize bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Dua ve esma ile hayırlı bir evlilik yapmaya vesile olması niyetiyle dua terkibimizi, zikir terkibimizi konuşalım. Ya Vedud esması çok seven ve çok sevilen, kalpleri sevgiyle dolduran anlamına gelir. Hayırlı bir evlilik için bu esmayı zikretmek hem sevgi dolu bir eşle karşılaşmaya hem de sağlıklı bir bağ kurmaya vesile olabilir. yirmi bir gün boyunca her gün doksan dokuz kere Ya Vedud esmasını çekin. yirmi bir gün boyunca her gün on bir kere Furkan Suresi yetmiş dördüncü ayeti okuyun ve her sabah namazından sonra açıklamaya bıraktığım duayı yapın. Ya Vedud zikriyle Allah'ın sevdirme sıfatına yönelmek, gönülden yumuşamasına, sevgiyle, samimiyetle ve hayırlı bir eşle karşılaşmaya kalpten vesile aramaktır. Dördüncü esma. Gizli ya da açık düşmanlıklardan, zarar vermek isteyen kişilerden korunmak için iş yerinde kıskanan veya iftiraya uğrayanlar, haksızlık yapanların etkisinden kurtulmaya çalışanlar, akrabalar arası e, fesatlıklarla uğraşanlar, aile içindeki huzursuzluktan korunmak için eşiyle arasına giren kişilerden rahatsızlık duyanlar, bu tür araya girenleri uzaklaştırmaya çalışanlar, sosyal medyada veya çevresinde dedikoduya veya kötü niyetli kişilere maruz kalanlar, onların etkisiz hale getirmesi için ticarette ayağını kaydırmak isteyen rakipleri olan e, iş insanları, hile ve entrikalardan korunması için Ya Muzil, Ya Muzil esmasını zillete düşüren, haksızlık yapanlar hak ettikleri konuma indiren anlamına gelir. Düşmanlardan kurtulmaya vesile olması niyetiyle yirmi bir gün boyunca her gün doksan dokuz kere Ya Muzil esmasını çekin. yirmi bir gün boyunca her gün on bir kere Enfal suresi on yedinci ayeti okuyun ve yine yirmi bir gün boyunca her sabah namazından sonra açıklamaya bıraktığım duayı yapın. Bu esma zalim ve kötülük eden kişilerin maskesinin düşmesine, hak yerini bulsun diye Allah'a sığınarak yapılan manevi bir korunma vesilesidir. Ancak her zaman niyetin adalet, huzur ve barış olması gerekir diyerek beşinci ve son esmamızı konuşalım. Videonun da son esması. Güzel ve bizi mutlu edecek haberler almak hepimizin hakkı. Şimdi sırada hayırlı haberler almak niyetiyle zikredilen duaların güzel sonuçlarla tecelli etmesine vesile olan bir esmada. Ya Musavvir esması. Hayırlı bir haber almak için dedik. Bunlar bir iş başvurusundan olumlu dönüş bekleyenler, hayırlı bir sonuç almak için ev almak ya da satmak ya da kiralamak isteyenlerin gönüllerinden geçirdiği gibi güzel bir neticeyle sonuçlanması için, tıbbi bir test sonucu bekleyenlerin şifa ve iyi haber ümidiyle, sevildiği kişilerle ilgili güzel bir gelişme bekleyenlerin gönül işlerinde sevindirici haber alması için, sınav sonucu bekleyen Ee, öğrenci kardeşlerimizin beklediği başarılı haber sonuçlarını almaları için, evladıyla, eşiyle ilgili güzel haber almak isteyen anne babaların hayırlı haberler alması umuduyla Ya Musavvir esması okunur. Ya Musavvir, her şeye en güzel şekilde veren, suretler yaratan anlamına gelir. O halde biz de hayırlı haber almaya vesile olması niyetiyle okuyalım. yedi gün boyunca her gün otuz üç kere Ya Musavvir esmasını çekin. yedi gün boyunca her gün İnşirah suresini okuyun ve yedi gün boyunca her gün yatsı namazından sonra açıklamaya bıraktığım duayı yapın. Hayatın şekillenmesini ve olayların hayırlı sonuçlanmasını dilemek için güzel bir zikir niyetiyle çekilir. Her gün içtenlikle, sabırla okunması önerilir. Arkadaşlar, bu videoda da yine sadece beş esmanın zikir ve dua terkiplerini konuştuk. Bu serinin dördüncü bölümü oldu. Ee, siz de hangi ruh halindeyseniz veya şu zorlu hayatta hangi zor süreçten geçiyorsanız bana yazın. Çünkü sürekli yorumlara bakıyorum. Diğer bölümlerde de farklı e, zorluklarda, farklı zorluklar geçiren kardeşlerimiz için farklı Esma-ül Hüsnalarımız var. O, e, onları da inceleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir bölüm, faydalı bir seri oluyordur. Eğer ki faydalanmasını istediğiniz başka dostlarınız varsa videoyu başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.